Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ama dediğim gibi Among Us oynuyoruz ve yeni video, ilk video. İlk videom derken arkadaşlar tabletten ilk videom. Daha dün akşam tablet aldı. İsmini vermeyeyim. Onunla oynayacağım arkadaşlar. Çok iyi tablet arkadaşlar. Bayağı bir büyük ekran, bayağı büyük ekran. Neyse hemen oynayalım arkadaşlar. Online. Daha bir dakika süre kalmış arkadaşlar. Daha demin bayağı çıktığım için ceza yedik. O yüzden bir dakika bekleyeceğiz zaten. Bir şey olmaz. Ben ceza bitince geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an cezam bitti. Şu an bir tane odaya girelim. 3 impostorluk. 4 kişilik odaya girelim. Bir de orada ben bir tane taktik biliyorum. Size götürürsünüz arkadaşlar. Öyle değil tabii. Götürürsünüz ben bu taktikle arkadaşlar aynı karakteri yapmanız gerekiyor benimle. Bu taktikle arkadaşlar ben impostor oldum iki kere. Start diyelim, adam başlatmıyor. Yok. Orada ben oyunu öğrendim. Bir yorumlarda tablet hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Hadi be başlat arkadaşlar ya. Başlatmıyor maçı. Uf. Heh, başlatıyor. Hadi. Ya alamadım ya. Bu taktik arkadaşlar galiba fixlendi. Taktik. Ay. Tableti şuraya koyayım oynayayım. İnşallah öldürmezler. Ya abi direkt sabotaj etti ya. Şu görevi yapayım. 520 94. 520 94. Ya koş koş koş. Aa bir gidin. Aa yapıyor adam. Ha, yapmış tamam. Ya abi. Orada birisi öldürdü sandım arkadaşlar beni. Zaten öldüremez. 3 kişi var. Burada birisini öldürürse 2 kişi görür zaten. Start gireyim ben. Oğlum ben değilim. Nereden çıkarıyor? Ben de şuna vereyim. Ama ben miyim arkadaşlar ya? Deli misiniz? Nesiniz?
Ya hani yazdım ya, Allah'ım yarabbim. No. Please. Abi ben değilim işte, yalan konuşmayın be. Ya al işte gördünüz. Allah Allah. Ulan var ya. Uf ya. Abi ya. Arkadaşlar şöyle sinir olmuyorum ya. Ben çok sinir oldum böylelerine. Çok adamlar çok sinir ya. Sinir oluyorum abi. Çok sinirler. Neyse çıkalım ya. Bu ne abi? Lan. Bunda da katil olamazsın yani. Abi yeşil almışlar ya. Dur lan bari renk alayım ben. Turuncu alayım. Ben turuncuyu alamıyorum ya. Bir salın renkleri. Şunu alayım bari ben de. Ya abi yine mi ya? Katil abi hile mi bu ya? Direkt elektrik kesti. Nasıl direkt bu arkadaşlar, bu görev baya kolay. Çocuk bile yapar bu görevi ya. Ya abi görev yaparken basıyor ya. Saygısızmış. Bas. Abi yellow diyor. Siz deli misiniz ya? Hep bana veriyorlar he. Orada tableti yazmaktan zorlanıyorum. Bayağı büyük ekran olduğu için. Orada şey süpürge sesi de gelebilir, kusura bakmayın. Ben skip botu vereyim. İnşallah bana vermezler ya. Ay. Bu ne abi ya? Skip yaptılar tam var ya. Ben skip yapmıyorsaydım var ya. Şey oluyordu, ölüyordum az kalsın. Hep bana suçluyorlar, yalan konuşuyor. Galiba arkadaşlar hile. Elektrik kesiyor bak. Oyun başlamadan elektrik kesiyor adam. Hile galiba bu.
Burada video 6 dakika olmuş. Ya ben değilim ya. Var ya kesin yeşil ya. Herkese suçluyor var ya. Green. Kesin ya. Herkese suçluyor. Ben yeşile veriyorum abicim. Green. %100. %100 green ya. Herkese suç atıyor. Herkes atmıyor da hep bana atıyor abi. Bilmeden laf atıyor ya. Abi verin green'i işte ya. Ya bana veriyor hala ya. Siyah deli misin sen ya? Neyse gitti Allah'tan. Al işte. Ya dedim ben arkadaşlar. Vallahi dedim ya. Impostermış işte. Impostermış. Vallahi ben anlamıştım ya. Imposter. Oh be. Impostermış ya. Şuraya geçeyim de. Yaptım. Şu görevi de yapayım. Ama çok sinir arkadaşlar bu görev. Hemen başlıyor. Ya abi. Tam görev yapacağım ya. Bence purple veya bilmiyorum ya. Kim ki? Bir el daha atıp video bitiririm. Zaten bir el 10 dakika mı ne sürüyor arkadaşlar. Bayağı sürüyor bir el. Bir tur daha atıp herhalde bırakırım. Purple bence. İnşallah olur. Ya. Abi mavi veya şey. Nerede o? Nerede? He, siyah. Bence şu an siyah katil bence ya. Siyah katil. Abi bu adam cidden hile galiba. Baksana abi elektrik kesiyor direkt ya. Şu görevi yapamıyorum. Ben... Ya abi. İyi ki bastı. Bence o değil, siyah değil ya. Aynen mavi mavi. Light mavi. Light blue açık mavi.
Ya sus ya. Bir de purple'ı sus diyor. Var kesin o ya. Purple, purple. A purple diyorum ya. Big blue. Evet. Blue. Ver abicim işte ya. Ya siyah dalga mı geçiyorsun benimle ya? Al işte ya. Abi dedim ben mavi diye ya. Vallahi dedim ya. Maviymiş işte. Ay senin reklamına ya. Arkadaşlar bir tur daha atıp bırakacağım. Ya abi full. Beyaz yapayım. Bu da şey yapayım. Hadi gelin ya. Şöyle taktik deniyorum. Şurada durmayı. Arkadaşlar bu taktik olursa videonun başlığını şey yapacağım. Taktik. Videoda yeni taktik buldum. Evet, yeni taktik buldum. Impostorumu bu olursa var ya derim cidden. Ya abi. Başlat, çabuk başlat. Ve katil mi? Ya abi ya. Neyse arkadaşlar videosuna gelelim. Ben bu maçı oynamayacağım. Katil mi arkadaş ya? Sonraki seri için arkadaşlar bu bölüm için bir 5 like falan arkadaşlar. Neyse. Umarım ben sizi kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.